Sevgi iletişim kurar. Sevginin iletişimde olması aslında almak ve vermek anlamına gelir. İletişimle yaptığım bir eylem vardır. Tanrı bizi onunla iletişimde olmamız için yarattı. Bahçede onunla yürüyelim ve konuşalım diye yarattı. Tapınma hakkında çok fazla konuştuk. Tanrı'nın huzurunda yaşamaktaki bağlantısından. Ve sizlerle tapınma hakkında konuşmak istiyorum. Tapınmanın ne olduğu ve ne olmadığı hakkında. Ve tapınmacı olarak doğduğumuzu anlamanızı istiyorum. Tapınmacı olarak doğdunuz. Tapınmak sizin için doğaldır. Soru tapınmacı olup olmayışınız değildir. Asıl soru kime ya da neye tapındığınızdır. Çünkü hepimiz tapınırız ve tapınmak sadece ilahi söylemek değildir. Bu tapınma olabilir ama insanlar ilahi söylerken tapınmaya da bilir. Yapmışlığımız var. İlahi söylemişizdir ama aklımız bambaşka bir yerdedir. Ve bu tapınma değildir. Tapınma sadece Tanrı'yı yüceltmek değildir. Bu tapınmanın bir parçası veya tapınma olabilir ama Tanrı'nın sizi ona tapının diye yaratmadığını anlamanız lazım. Lütfen dinleyin beni. Bunu zaten yapabilecek melekler vardı. Melekler yaratılıştan önce bunu yaparlardı. Şu anda da yapıyorlar ve vahiye göre sonsuzlara dek yapacaklar. Tanrı'yı yücelttiler ve daha önce meleklerin üçte birinin düşüşünü paylaştığım bir mesaja gidip evet pekala meleklerin üçte biri düştü diyebilirsiniz. Evet ama üçte ikisi düşmedi. Meleklerine sizin üzerinizde sorumluluk verdi ve dünyada 6 milyar insan vardır. O halde kaç melek vardır bilemiyoruz. Kutsal kitabın bir yerinde 10.000 kere 10.000'in onun önünde durduğunu söyler ve büyük bir rakamdır ve bazıları yargıdan dolayı, bazıları orada meleklerin de olduğuna inanır. İsa Pilatus'a dedi ki, yoksa babamdan yardım isteyemez miyim sanıyorsun? İstesem hemen şu anda bana 12 tümenden fazla melek gönderir. 12 tümen. Tümen Antik Roma'da kullanılan bir kelime. 6800 küsür asker eder. O halde 75.000 kişiden fazla var burada. Der ki 75.000 meleği bir çırpıda bulabilirim. Bayağı melek vardır değil mi? Ve bunu deme sebebim şu. Tanrı sizleri ona tapınacak birine ihtiyaç duyduğu için yaratmadı. O halde tapınma bu değildir. O zaman sizlere tapınmanın bir tanımını vereceğim ve çok kısa bir tanım, umuyorum ki hatırlayabileceksiniz. Sadece iki kelime: tapınma, sevgi ifadesidir. Ve bu iki kelimeye birazdan ayrıca bakacağız.
Ama eğer sevgi ise ve ifade edilmiyorsa tapınma değildir. Ve eğer bir şey ifade ediyorsanız ama sevgi değilse tapınma değildir. Takipte misiniz? Tapınma, Tanrı'ya sevgimizi ifade ettiğimizde olur. Tanrı'yı sevmek ve sevilmek için yaratıldık. Ve geri dönecek olursam melekler öyle değildir. Melekler Tanrı'yı sevmek ve onun tarafından sevilmek için yaratılmadılar. Sadece siz öyle yaratıldınız. Yani tapınma sevgiyle alakalıdır. Olayı budur. Bu sevgiyi ifade etmektir. Bu hafta sonu sadece iki noktaya değineceğim ve bu iki kelimeyi inceleyeceğiz, olur mu? Tapınma sevgidir. Tapınma sevgidir. Şimdi sizlere yasanın tekrarından birkaç ayet göstereceğim ve bununla sizleri şaşırtabilirim. Ama Tanrı aslında onu sevmeyi sizlere buyruk olarak verir. Bir buyruktur. Bir buyruktur. Şimdi şöyle diyebilirsiniz. Peki ama Tanrı nasıl onu sevmemi buyurabilir? Derinlemesine açıklama yapacak vaktim yok ama bunu önce anlattım ve evlilikte anlaşılması gereken sevgi bir karardır. Aşık olduğun sonra olmadığın bir şey değildir. Sevmeyi seçersin. O halde Tanrı'nın bunu buyurabilmesinin sebebi seçim hakkınız olmasıdır. Doğru kararı vermenizi buyuruyor. Sizin iyiliğiniz için bu arada. O zaman yasanın tekrarı 11'e bakalım. Ayet 1. Tanrınız Rabbi sevin. Bunlar 10 buyruk gibidir. Yapın, yapmayın diyerek buyruk içerirler. Tanrınız Rabbi sevin. Uyarılarına, kurallarına, ilkelerine, buyruklarına her zaman uyun. Yasanın tekrarı 11-13. Bugün size bildirdiğim buyruklara iyice kulak verirseniz, bakın bugün onlara verdiği buyruklar neler? Tanrınız Rabbi sevmek, bütün yüreğinizle, bütün canınızla ona kulluk etmek. Şimdi bunlar eski antlaşmadan biliyorum. Yeni antlaşma bunu onaylıyor ve eski antlaşma da Tanrı'nın sözüdür. Ama nasıl onayladığını sizlere göstermeme izin verin. Sadece yeni antlaşmada değil ama İsa'nın kendisi onaylıyor. Matta 22:35'ten 38'e onlardan biri bir kutsal yasa uzmanı İsa'yı denemek amacıyla ona şunu sordu. Öğretmenim, kutsal yasada en önemli buyruk hangisidir? İsa ona şu karşılığı verdi. Tanrın Rabbi bütün yüreğinle, bütün canınla ve bütün aklınla seveceksin. İşte ilk ve en önemli buyruk budur. Şimdi yasanın tekrarı 11'deyiz. Burada yasanın tekrarı 11'den alıntı yapmıyor. Yasanın tekrarı 6-5'i alıntılıyor. Ama İsa'nın vurguladığı şey, soruları kutsal yasada en önemli buyruk hangisidir? O da Tanrın Rabbi seveceksin. İşte ilk ve en önemli buyruk budur der. Tanrı'yı sevmemiz bir buyruktur. Peki ama nasıl sevebiliriz?
Çok basit. Kurtuluşu kabul ettiğinizde Tanrı size onu sevme yeteneği verdi. Bunu bilmelisiniz. Tanrı sizlere onu sevebilmeniz için yeni bir yürek verdi. Onu sevmeniz için yepyeni bir yürek duygularınızın yönetimini verdi. Şu ayete bakalım. Yasanın tekrarı 30 ayet 6. Sizin ve çocuklarınızın yüreğini değiştirecek. Şimdi bu ifade çok iyidir. Aileniz için ilan edebileceğiniz çok çok iyi bir vaat. Diğer çeviride der ki sizin çocuklarınızın yüreğini sünnet edecek der. Harika değil mi? Bunu aileniz için ilan etmek istemez miydiniz? Tamam, bakın yüreklerinizi ne yapmanız için sünnet edecek? Öyle ki onu bütün yüreğinizle, bütün canınızla sevesiniz ve yaşayasınız. Başka bir deyişle yine sizin yararınız için. O zaman Tanrı size onu sevme yeteneği verdi. Ama hiçbirine bakıp şöyle düşündüğünüz oldu mu? Keşke ben de onun Tanrı'yı sevdiği kadar sevebilseydim. Ya da Tanrı'yı onun gibi sevebilsem. Keşke Tanrı'yı o kadar sevebilsem. Hiç böyle düşündünüz mü? Size göre hiç Tanrı'yı sizden daha çok seven birini gördünüz mü? Ve öyle düşündünüz mü? Tamam. Peki neden? Yani bunu nasıl açıklarsınız? Sizlere sevgi hakkında iki şey söyleyeyim, olur mu? İlk olarak sevgi sızar. Sevgi sızar. Başka bir deyişle kalbiniz sevgi dolu ama sızıyor olabilir. Sizlere bir örnek vereceğim. Evlilik. Nikah kürsüsü önünde, iyilikte, evet ciddi değilsiniz. <laughs> Çünkü durumlar kötüleştiğinde kızıyorsunuz değil mi? Tamam, o halde bir şeyler olabilir. Sevginin nasıl sızabileceğini düşünün. Yüreğiniz, şeytan, Efesliler 6'da sizlere oklar fırlattığını söyler. Yüreğinizde bir delik oluşturmaya çalışıyor. Bir yarayla, kırıcı sözle, yargıyla, bir yalanla. Ve eğer o oku atabilirse, eğer size gelirse ve size gelmesi gerekmiyor. Çünkü bütün ateşli okları engelleyebilirsiniz. Tüm ateşli okları iman kalkanıyla söndürebilirsiniz. Ama eğer size gelirse yüreğinizde bir delik açılır. Ve bu bir ilişkiyle ya da Tanrı'yla olabilir. Tanrı'ya kızabilirsiniz, Tanrı'yı hor görmeye başlayabilirsiniz. O halde sevgi sızabilir. Bu kişi Tanrı'yı benden fazla seviyor dememizin bir nedeni budur. Yüreğinizde deliklerin olup olmadığına bakmalısınız. Sevgi hakkında ikinci şey şudur. Sevgi büyür. Sevgi büyür. Çocuklarla ilgili olan benzetmeyi kullanayım. Bir hastanedesiniz. Çok güzel bir bebeğiniz var. Bebeğinizi ilk defa kucağınıza alıyorsunuz. Bu bebeği daha da fazla sevemeyeceğinizi düşünürsünüz. Doğru mu? Ama seversiniz.
Değil mi? Çocuk büyüdükçe ona olan sevginiz de büyür. Daha çok seversiniz. Tabii onlara gıcık olduğunuz dönemler olur ama onları seviyorsunuzdur. Bir şeylere kızarsınız ya da bir dönemden geçersiniz ama onları seversiniz. Gördünüz mü? Sevgi yüreklerinizden sızabilir ya da büyüyebilir. Bu yüzden bazen Tanrı'ya olan sevgimizin soğuduğunu hissederiz. İşte o zaman ona odaklanırız. Ona dürüst olduğumuz zamanlar bunlardır. Bunu söyleriz. Tanrı, bilmiyorum, sadece eskisi gibi hissetmiyorum ve söylüyorum sizlere, bunu söylemeniz onu gücendirmeyecektir. Bununla ilgili bir şey yapabilir. Her şeyden önce tapınma sevgidir. İkinci şey ise tapınma ifade edilir. Tapınma ifade edilir. Eğer sevgi varsa ama ifade edilmiyorsa tapınma değildir. Evlilik benzetmesini kullanayım. Eğer evliyseniz ve hiçbir zaman sevginizi ifade etmiyorsanız bu iyi bir evlilik değildir. Beyler, bilin diye söylüyorum, şöyle diyemezsiniz. 30 sene önce sana seni sevdiğimi söyledim ve eğer değişen bir şey olursa haber ederim. Böyle işlemez. Sevgi ifade edilmelidir. Ve başka bir şekilde söyleyeyim, başka bir kelimeyle. Sevgi ifade edilir, şu şekilde söyleyeyim. Sevgi iletişim kurar. Sevgi iletişim kurar. Sevginin iletişimde olması aslında almak ve vermek anlamına gelir. İletişim. Tanrı bizi onunla iletişimde olmamız için yarattı. Bizleri bahçede onunla yürüyelim ve konuşalım diye yarattı. Ama günah dünyaya geldi. Şimdi Yaratılış 4'teyseniz sizlere şunu göstereyim. Daha önce görmediğiniz bir ayet görebilirsiniz. Tabii bununla demek istediğim, çoğumuz kutsal kitabın hepsini okuduk. Bazılarımız birkaç kere. Ama muhtemelen bu hepinize olmuştur. Bir şey okursunuz ve bu ayeti daha önce görmemiştim dersiniz, değil mi? Tamam, Tanrı sözü böyledir. Her ne kadar sayfalarda olsa da Tanrı'nın sözü sonsuzdur. Sizlere bir ayet göstereyim. Belki önce görmemişsinizdir. Okuduğunuz ikinci ayetin son kısmı olacak. Yaratılış 4, 25 ve 26. ayet. Adem karısıyla yine yattı. Havva bir erkek çocuk doğurdu. Tanrı, Kain'in öldürdüğü Habil'in yerine bana başka bir oğul bağışladı diyerek çocuğa Şit adını verdi. Şit'in de bir oğlu oldu. Adını Enoş koydu. Enoş koydu. Şimdi bakın ne diyor. O zaman insanlar Rabbi adıyla çağırmaya başladı. Çok çeviri var. Bu çeviriyi seviyorum. İnsanlar o zaman Rabbi adıyla çağırmaya başladılar. Bir diğer çeviri şöyle der. Rabbin ismini o zaman çağırmaya başladılar. Rabbi adıyla çağırmaları Enoş'un döneminde gerçekleşti. Şimdi size yeniden şaşırtıcı bir şey söylemek istiyorum. Hatırlayın, Tanrı Adem ve Havva'yı yarattı. Her gün Tanrı ile yürüyüp konuştular ta ki günah gelene kadar. Her sohbette tek yapmanız gereken Yaratılış 3 ve 4'ü okumaktır. Adem ve Havva arasında ve sonra da Kain ve Tanrı arasında.
Düşüşten sonra hiçbir konuşma Yaratılış 4:26'ya kadar der ki Rabbi adıyla çağırmaya başladılar. Her konuşmada Adem, Havva ya da Kain hepsi soru cevaplıyor. Neredesin? Çıplak olduğunu sana kim söyledi? Ağaçtan mı yedin? Kardeşin nerede? Hatırlıyor musunuz? Kain'e ne sordu? Tamam, bunların her birine ve Tanrı onlara bir soru sorup yargısını bildirdi. Sonrasında Adem ile Havva bahçeden atıldılar. Tanrı'nın huzurundan. Kain Tanrı'nın huzurundan atıldı ve sanıyoruz ki bunlar birkaç senede oldu. Ama hatırlayın, o zamanlar 900 küsür yıl yaşıyorlardı. Yani 900 yıl. Ve sonra Şit'in yaşamı da 900 küsürdür. Sonra yine 900 küsür yıl yaşayan Enoş adlı oğlu olur. Ama Adem ve Havva'nın torunu Enoş'un zamanında insanlar ilk defa Rabbi ismiyle çağırmaya, ona seslenmeye, onunla iletişim kurmaya başlar. Tanrı'ya tapınmaya başlarlar. Bizler bunu yapmak için yaratıldık. Şimdi insanların Tanrı'ya tapınması için büyük bir arzu taşıyorum. Yüreğimde çok büyük bir arzu. Bu yüzden burada kısa bir şeyden bahsedeceğim çünkü ifade edilen sevgiden bahsediyoruz. Ve kadınlar sevgisini erkeklerden kolay ifade eder ve sevgi iletişimdir. Ve kadınlar erkeklerden daha kolay iletişim kurar. Bu bilimseldir. Yani araştırmalar bile bunu doğrular. Biliyorum ki daha az ya da daha çok konuşan erkekler, daha az ya da daha çok konuşan kadınlar var. Bundan bahsetmiyorum. Kadınlar öğrenir ve iletişim kurar. Dinleyin, dinleyerek ve konuşarak iletişim kurarlar. Şimdi tüm kadınlar şöyle diyordur. Evet, iletişim öyle olur zaten. Dinleyip konuşursun. Tamam ama erkeklerin iletişim şekli bu değildir. Ve bu şekilde öğrenmezler. Erkekler izleyerek ve yaparak iletişim kurarlar. O yüzden zanaati severler. İzleyip yapabilirler. O yüzden araba sürmeyi severler. İzler ve yaparlar. Tabii birini dinlemeleri gerekmiyorsa, şaka yapıyorum, pardon. Pardon. Şunu bir düşünün. İsa'nın 12 öğrencisi vardı ve erkeklerdi. Onlar erkekti. Onlara ne dedi? Ne yaptığıma bakın. Ne yaptığıma bakın ve yaptığımı yapın. Onları bu şekilde eğitti. Diyebilirsiniz ki evet ama benzetmeler de anlattı. Çünkü orada kadınlar da vardı. Ve daha da kanıtlayacağım. İsa bir benzetme anlattıktan sonra öğrencileri ona ne diyordu? Bu ne anlama geliyor?
Öyle değil mi? Ama kadınlar ne demek istediğini anladılar. Söylüyorum size, yardım etmeye çalışıyorum. Erkekler birlikte bir şeyler yaparlar ve yakınlaşmışlardır. Erkekler golf oynamaya giderler, 5 kelime etmezler ve döndüklerinde artık yakındırlar. Ama eve döndüğümüzde siz ne diyorsunuz? Neler konuştunuz? Bizler ne diyoruz? Hiç. Yalan söylemiyoruz. Uzun bir süre boyunca Debbie bunu anlamadı. Benim iletişim kurmama yardım etmeye çalışıyordu. Bana şöyle derdi: beni dinle. O zaman odaklanırdım. 5 dakika sonrasında ne derdi biliyor musunuz? Konuş benimle. Dinlememi istiyorsun sanıyordum. Sonunda kadınlar anlamaya başlar. Bir adamın dışarıdayken ne yaptığını bilmek istiyorsanız ona ne konuştunuz diye sormayın. Eve geldiğinde şunu sorun. Neler yaptınız? Konuşacak. İnanın bana, diyecek ki yani 5 gibi kalktık, birlikte kahvaltı yaptık, sonra birlikte ava çıktık, sonra Bill peşinde olduğumuz büyük gediği gördü. Demek istediğim sadece gördü ama onu vuramadı. Ona sadece neler yaptığını sorun. Aynı şekilde erkekler ona neler yaptınız diye sormayın. Ona neler konuştunuz diye sorun. Ama umarım zamanınız vardır. Tamam, biliyorum. Sadece komik örnekler veriyorum ama biliyorum ki erkekler farklıdır. Bunu anlıyorum. Farklı iletişim kurarlar. Bilim bunu destekliyor. Tamam. Ama erkekler konuşur. Onlara hafta sonu olan maçı sorun ve şükürler olsun. Teşekkürler Rab, sonunda dualarımızı yanıtladığın için. Ama erkeklere tutkulu olduğu bir konu ya da kişi hakkında bir şeyler sorun. Bir adam bir kadınla tanıştığında sürekli onu konuşmaya başlar, değil mi? Ve dersiniz ki tamam, artık onunla ilgili konuşma, başka bir şeylerden konuşalım. Başka bir şeylerden konuşmak istemez ve bu arada çok geçmeden tüm zamanını onunla geçirmeye başlar ve şöyle düşünürsünüz: Bill nerede? Hemen arkasından Bill bir alışveriş merkezinde.
Bir kişi daha nalları dikti. <laughs> Ama beyler dinleyin beni. Sizler aslında tutkulu olduğunuz şeyler hakkında iletişim kuruyorsunuz. Ve size söylediğim şey şu. Siz diyorsunuz ki keşke Tanrı hakkında daha tutkulu olsaydım. Dinleyin beni. Bu mesajın düğüm noktasıdır. Tanrı'yı seviyorsunuz. Çünkü Tanrı sizi sevme yeteneğiyle yarattı ve iletişim kurma yeteneğiyle de yarattı. Ve bunu karınızla aynı şekilde yapmanız gerekmiyor. Gerekmiyor. Tanrı sizleri kadın gibi yaratmadı. Sizleri erkek olarak yarattı. Eğer orman seviyorsanız ormana gidin. Ve güneş doğumunda Tanrı'ya deyin ki, bu harika bir gün doğumu Rab. Ve bu güneş hayatıma doğduğu için teşekkürler. Ve onunla konuşun. Ve bir araya geldiğimizde ona tapının. Ve sabah kalktığınızda tapının ona. Ve tapınma ne demekti? İfade edilen sevgi. Ona sadece sevginizi ifade edin. Kilisenin harika yönlerinden birisi budur. Sadece izlemezsin ve biliyorum eğer gelemiyorsanız online izlemenizi istiyorum. Ama burada olabilmenizi neden isterim biliyor musunuz? Çünkü sevginizi hem Tanrı'ya hem de insanlara gösterebilirsiniz. Yıllar önce, yaklaşık 11 sene önce eşimin babası Tanrı'nın yanına gitti ve onun cenaze töreninde paylaştım. Çok konuşan biri değildi. Hiç çok konuşmazdı. Hatta favori ifadelerinden bir tanesi şuydu. Çok fazla kelime kullanıyorlar. Bir keresinde yeni bir pastörleri olduğunda söyledi bunu. Çok fazla kelime kullanıyor. Ve onun cümlelerini tamamlardım. Yani o da severdi bunu. Bana derdi ki Robert al. Derdim ki anahtarları mı? Şeye gidelim. Market. Evet. Şey almak lazım. Ve biraz zor çünkü markette çok fazla şey var. Ama özünde çok konuşan biri değildi. Yine de cenazesi oralardaki en büyük kilisede, büyük bir ibadet salonunda olsa da tamamen doluydu. İnsanlar arkada duruyordu. Neredeyse hiç konuşmayan bir adam için. Ve bana bunun olacağını zaten söylemişlerdi ama ben sahneye geçip oturdum ve hemen sonrasında arka kapılar açıldı ve 11 eyalet polisi koridordan gelerek ikinci sıraya oturdu. Cenazeyi onlar yönettiler ama o kolluk kuvvetlerinden değildi. O zaman onlardan birine onu nasıl bu kadar iyi tanıyorsun? Ve dedi ki çünkü ne zaman birinin arabası arızalanıp yolda kalsa o hep orada olurdu. Ve dedim ki Ve dedim ki, daha önce hiçbir sivilin cenaze törenini yönettiniz mi? Ve dediler ki hiç. Daha önce sadece mülkiyet yetkilileri, eyalet askerleri, kolluk kuvvetlerinkini yönettik. En azından ben daha önce hiç sivil cenazesi yönetmedim. Dedim ki bunu niye yönettiniz? Yanıtları şu oldu. Çünkü o tanıdığımız en iyi kamu hizmetkarıydı. Görüyor musunuz? Sevgisini kendi yöntemiyle ifade etmişti. Ben sadece Tanrı'ya olan sevginizi ifade etmeyi öğrenmenizi istiyorum. Ve size söz, onun huzurunda yaşayacaksınız. Kayınpederim sevgisini Tanrı'ya ve diğerlerine kendi yöntemleriyle ifade etti ve sizleri teşvik etmek istiyorum. Bazılarınız diğerlerinde olabilir ama bu benim kişiliğimde yok diyebilir. Bunu anlıyorum, kişiliğinizi değiştirmeye çalışmıyorum ama Tanrı'ya sevginizi ifade etmenize teşvik etmek istiyorum. Tapınma budur. Tanrı'ya sevginizi ifade etmektir ve sevgimizi ifade edince bizim de evli bir çift gibi ilişkimiz gelişir. Bizi birbirimize yakınlaştıran bir şey yapar. Tanrı ile aramızda bir yakınlık geliştirir. Tapınmanın olduğu şey budur. O yüzden bugün Tanrı'ya sevginizi ifade edin. Bugün edin, yarın edin ve sevginizi ifade etmeye devam edin. Böylece onun huzurunda yaşarsınız. Bu serinin bir konusu daha var. Bir dahakine görüşürüz.